Evet, sorumuz bu şimdi. Bu soruda benzer bir yaklaşım yapacağız. Bir önceki soruda olduğu gibi. Şimdi ne yapıyoruz ilk başta? Şurasını buna bir ifade veriyoruz. Diyelim burası x olsun. Şimdi dedik ki kosinüs 2pi bölü 3 eşittir x'e. Şimdi kosinüs 2pi, pi nedir? 180'dir. 180 bölü 3 60 yapar. Sonuçta burası 2 çarpı 60 kalır. Kosinüs 120 eşittir x olur. Peki kosinüs 120 eşittir x. Ne dedik? Hemen bir birim çember çizelim. Kosinüs 120 nerededir? Şuradadır. Şuraya gelir 120 derece. Burası 60 derecedir. Bizim için zaten bu açı önemli. Yatayla yaptığı açı. Kosinüs 120 olduğuna göre bu eksene iz düşümünü alıyoruz. Yani bize ne lazım şu anda? Kosinüs 60, yani şu uzunluk lazım. Peki işaretimiz ne? Bu bölgede olduğumuz için işaretimiz eksi kosinüste. Yani biz kosinüs 60'ı bulursak ve bunun önüne bir eksi yazarsak burada istenen x'i bulmuş olacağız aslında. Peki kosinüs 60 neydi? Bunu ezbere biliyor olmamız lazım artık. Eksi 1 bölü 2 idi. Demek ki x'imiz bizim eksi 1 bölü 2. Şimdi sorumuz şu hale geldi. Şurayı artık silelim. Sorumuz şunun yerine bunu kapatalım. Eksi 1 bölü 2. Tam da arksinüsün yaptığı şey. Bir sayı vereceğiz. Şimdi bu arksinüs bunu bir açıya dönüştürecek. Şimdi 1 bölü 2'yi ve sinüsü gördüğümüzde bizim aklımıza hemen 30 derece gelmeli. Sinüs 30 çünkü 1 bölü 2'dir. Ama eksi bir açı bu. İşte dikkatli olmamız gereken yer burası. Bir birim çember daha çizelim öbürüyle karışmasın diye. Şöyle çizdim. Peki şuradan başka bir renk alayım. Şimdi dedik ki 30 derece. Eksi 1 bölü 2 olacak. Ne demiştik? En kısa yolu tercih eder. Arc fonksiyonu hesap makinesi gibi düşünmek başlığında. 30 dereceyi mesela ben şuraya çizersem ne olur? Sinüsü buraya düşer. Artı. O zaman olmaz. Daha kısa. Buna en yakın yol neresi? Şuraya çizebilirim 30 dereceyi. O zaman sinüsü eksi olur. O zaman benim aradığım şey açı nedir? Eksi 30 derecedir. Neden eksi? Çünkü bu yönde gidiyoruz. Değil mi? Sağdan sola. Pardon. Soldan sağa gidiyoruz. Sağdan sola değil. Bu yöne soldan sağa, sağdan sola yönü şu yöndü. Biz bu yönde gidiyoruz. Yani ters yönde. Düz yön bu yöndü. Şöyle giden yön bizim artı yönümüz kabul ediliyordu. Böyle giden de eksi yönümüz kabul ediliyordu. Eğer bu açıyı radyan cinsinden ifade etmek istiyorsanız pi bölü ne yapacak? Pi 180'de 6'ya bölersek 30 olur. Eksi pi bölü 6 da diyebilirsiniz. Aynı şey.